Şöyle değil mi?
Evet efendim.
Şimdi bunu ben size zahmet ver. Yeter değil mi hocam?
Yeter efendim.
Evet, Erdemli'de yirmi bir yirmi altı Mart Ormancılık Haftası etkinlikleri çerçevesinde ilçeye bağlı Kösbucağı mahallesinde fidan dikimi gerçekleştirildi. Fidan dikim törenine Erdemli Kaymakamı Avni Kula, İlçe Milli Eğitim Müdürü Yusuf Açıkyörük, Kızılay Şube Müdürü, TEMA Gönüllüleri, öğrenciler ve daire amirleri katıldı, ormancılar katıldı. Şu anda Kösbucağı Mahallesi yol kenarındayız ve enerji hattı altında bulunan bölgede ormancılar hazırlamış oldukları bölgede fidan dikimi gerçekleştiriliyor. Kıbrıs gazilerimiz katıldı. İnsanlar, vatandaşlar katıldı. Gerçekten çok güzel bir etkinlik oldu. Geleceğimiz olan, ciğerlerimiz olan ağaçlarımızın yetişmesi için fidanlarımız dikildi ve inşallah bu fidanlar büyüyecek ve oksijen olarak insanlığa kazandırılacak.
Ağaçlandırma haftası nedeniyle Erdemli İlçe Orman Müdürlüğümüz tarafından ağaçlandırma kampanyası başlatıldı. Biz de katıldık. Düzenleyen Orman İşletme Müdürümüze, orman mühendislerimize, tüm orman teşkilatında çalışan arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. İnşallah bu fidanların geleceği gibi memleketimizin geleceği de sağlam, güçlü, sonsuz olur.
Hepinize saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz diyorum. yirmi bir yirmi altı Mart e, Dünya Ormancılık Günümüz. Tüm Türkiye'de, kardeş ülkelerimizde bu ormancılık günümüz kutlanmakta. E, bizim için baharın başlangıcı. E, biz de burada bugün Akkuyu'dan e, gelip Mersin'e doğru giden bu enerji nakliyyat üzerinde daha önce buraya tıraşlama kesim yaptık. Buraya daha sonra şimdi bir beraber e, biberiye ve defne fidan dikeceğiz. Biberiyeyi daha sonra e, ihale yoluyla satıyoruz. Daha sonra vatandaşlarımız, firmalar bu biberiyeden e, toplayarak biberiye yağı ve, ve diğer odun dışı ürünler satarak piyasaya bir katma değer sağlıyorlar. Vatandaşlarımızdan gelir sağlıyorlar. Ben pandemi ve e, temsil olduğu için bugün e, ormancılık günümüz. Fidan dikimi nasıl olduğunu anlatacağım. Daha sonra fidan dikimi yaptıktan sonra da e, köy girişinde yangın ekip binamızda ikramımız olacak. Hepinize e, hayırlı günler diliyorum. Geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi tüplü fidanımızı önce altını iki parmak altından kesiyoruz. E, fidanlarımızda kök kırıklığı oluşuyor.
Şöyle yukarıda bir kaldırıp gösterebilir misiniz?
Heh, evet.
Önce bunun altını kesiyoruz iki parmak. Daha sonra yatay olarak dikine poşeti kesiyoruz.
Bunu bu şekilde altını koparıyoruz ama toprağını atmıyoruz. Bunu bu şekilde fidan çukuruna koyacağız. Yanından toprakla destekten sonra bu şu kısmı çıkaracağız. Tamamen toprak kapattıktan sonra ayağımız etrafında e, basacağız. En son can suyunu getirerek, bir dökerek fidan dikimini gerçek- gerçekleştireceğiz.
Dur kazmayla çekeceğim onu şey.
Gel bakayım kenarını, kenarını bir çiğne.
Buraya bak canım.
Tamam.